La kardeş bir el atın lan. Tamam tamam geçiyor geçiyor tamam.
3-4 kişi 16 lira.
Gel.
Pazarlığını da yapın kardeşim. Kaç liraya oldu?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
1750'ye.
1750'ye çok güzel.
Evet.
Hayırlı olsun.
7 tane çebişimiz hadi hayırlı olsun.
7 tane erkek çebiş.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Çebişler de bunlar maşallah.
<laughs> Tamam yeter yeter yeter.
1750 liraya oldu. 7 tane çebiş erkek. Şu gördükleriniz. Küçük baş kısmı. Burası Şarkışla Hayvan Pazarı. Şu tarafta büyük baş kısmı arkadaşlar. Bu diyorsun. Bunlar genç öyle değil mi?
Gel.
Müdür bir şey ya buraya.
He?
Az kazan az. Güzel alacak. Az kazan.
2 lira diyor.
Yok yok arkadaşlar. Tabii.
Bunlara 2 lira diyor arkadaşlar fiyatı.
Yer değiştikçe fiyat yükselir.
Pazarlık yapıyor mu abi? Pazarlık bir fiyat ver.
2 lira dedik. Arkadaşlar da 1700 lira veriyorlar. <laughs>
Buçuğu niye yedin o?
Abo.
Abi seni götürüyor.
Ha? Akşam bu telefon, bu oyunun bana videosu gel bak. Cebimde video var anlattım. Adam bana ahırda buna buçuk istiyor. Abdülkadir'in koyunu bu koyun. Bu tanıyor.
Ya o şeyler he.
Ha kazandı az kazan.
Olabilir abi.
Ali alacağız ha.
Yani
Ha buldun çaldın her neyse.
O götürüyor bir taneyi.
yani olabilir.
Yani ne olacak? Müdür. Ablayı alıp kaç tane?
29 tane. O üç tane, o üç tane
Hep alalım.
29 tane koyun.
kiminse?
Ha olan götür götür.
Ha götürün.
Ne olacak müdür?
Söyle. Az kazandı bilerek alıyor.
Ya benim niye vermeyeyim diyor.
Kaça vereceğim?
Kaç alacaksın abi?
Ya fiyat söyle.
Sana yine 1700 lira alayım.
Ya çok. Ben kaça satacağım?
Çok mu abi?
He ya kaça?
Koyunlar hep dişleri sağlam. Hep genç de var vallahi.
Ya sağlam olsa ne olacak? Haydi.
Bak başım da abi.
Ya bir şey demiyorum. İçinde iyisi de var, kötüsü de var.
Koyunlar hep iyi arkadaş. Koyunlar güzel.
Ben kaça satacağım?
Ben de iki buçuğa sat. Bir tane Almancı geliyor 3 lira diyor, 2,5'a sat.
Nerede öyle kazanacağım?
10 tane sattın 19 tane kar kalır ya.
Bir fiyat da sen ver de yapak pazarlığı artık.
Yaşar.
Ali kaç alacaksın? Müdür açık konuş la. Kar yapıyor.
Ya
Söyle yazayım mı şey.
yok söyleyemem.
Söyle Allah'ını seversen.
Bucuğun altında ha. Bucuğun altında aldım ben.
Ya yok kaç alırsa alsın ben seviyorum müdürü.
Abdülkadir de mal alınır mı sen biliyorsun he.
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 O bir Urfa'da
Mernoslar sen mi gör gel.
Hı.
Abi ha.
Şunlar da var.
Arpa çok da yaydıracak onun için.
Şu adamın bir bu adam herhalde.
Bu adamın abi adamın. Ya koyunlar iyi abi, güzel canlı mal.
Koyunlar iyice,
Bana koyarlar onu.
Allah için he yani koyunlar dana gibi ya.
koyunlar iyice iyice.
Ali mal kötü değil.
Ne olacak?
Burada bak demin adam inek dedi ki 4 tanesini alayım 2,5'a vermem. Şimdi alırsan hepsini al. Ha o abi
Müdür 13'er alak mı burayı?
Hah gördüğün gibi.
13 lira varsa sen bir tane ben alırım. 13 lira neyi alırım?
Kaçar alak? Ya kaçar alak söylesene.
Ali sana 1700 lira dedim ya.
He.
1650 şer. Yok.
Yok yok yok. Nereye 650 şey?
Ya dursun ben tek tek ben işte çok satar. Doğru satar ya şimdi ben köyde de Almancılar gelmiş. Elemanları çok.
Heh. Ay kurban buraya neye getirdin ya?
Köyde bir sürü tanıdığım var abi. Abi şu mal var ya. Ali şu mal bedava. Gel dolaş şu fiyata şu malı bulursan bundan sonra. Koyunlara bak.
Yaşları da genç öyle değil mi abi?
Genç de var ha.
Genç.
Hep genç.
Genç. Orta yaş yani. Koca olan yok öyle değil mi sizde? Koca var mı kocaman?
Yok yok hoca yok ha.
Hep genç.
Yaş kart koyun de şuna tam.
Orta yaş diyelim.
Kart koyun ha mi? Yani kart koyun şimdi doğru konuş.
Çiçek
Çiçek değil, kart koyun, normal koyun.
ama iyi zifirli yani.
Ben de bak kuzu da diğer koyunun başına gidiyor.
Ne diyor bunlara çavuş ki la?
Vallahi mi? Ağzımda çıktı 1700 lira dedim.
Ya bu hamsi de meclisin ne abi?
He.
He? Öyle mi? Vereyim parasını ne olur.
Evet.
Bundan kaç lira kazanır bu şekilde?
Sen mi?
He.
Ben bilmiyorum kaç lira kazanacağını. Ona göre bu parasıyla her kuzu başı 100 lira alıyor.
He.
Burada kaç tane kuzu var? Ortalama 150 kuzu var.
Bu yanım.
Bunlar hep şey mi? Erkek.
Hacı Nuri'nin mahallesi de şu yukarı.
Erkek.
Erkek kaç lira?
Kangal.
1600 lira fiyatı var. Hepsi de erkek arkadaşlar.
He, aynen öyle. Etler fiyat aşağı indi ya.
He, ondan düştü he mi?
Kuzu da indi.
He. İyice, iyice kuzuymuş ama abi ya.
Ama temiz hayvan.
Şöyle baksana. Sizin mi bunlar?
Evet. Yok benim değil.
Sizin mi?
Bakıyorum ben Alman taraftarım ama.
He, abi alınır ha. Fiyat indirim yapılır.
Bakıyorum. Hiçbir el tutan var mı? Görüyor musun pazarda?
Yok ha, niye öyle? Durgun pazar.
Piyasa kırık ya.
He.
Gel tek yapıyor.
Piyasa kırık olduğunu.
Piyasa bırak.
Hepimizi. Bir tane bir tane işini.
Evet arkadaşlar, koyun fiyatları 2 lira. Orta yaşta koyunlar. Gördüğünüz gibi. Koyun bu aralar fazla gelmiyor. Niye acaba? Daha çok kuzu gelen.
Çok koyun satmak isteyen olduğu için biraz koyun piyasası durgun.
Kuzu Turgun he 2 lira, kuzu da 2 lira arkadaş.
Evet.
Öyle değil mi? Koyun da 2 lira, kuzu.
Anası da iki, danası da iki.
Aynen öyle ya. 2000 lira koyun, bu koyunlar arkadaşlar gördüğünüz orta yaş. Abi merhabalar abi, ne diyorsun?
Pasaklı sen de gel şöyle yanıma. Ya tut şu kulağından tut. Ha. Bak oraya. Kardeşim hoş geldin.
Sağ ol, siz de hoş geldiniz abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun. Uğraşıp duruyor kardeşim.
Allah iyilik versin. Nasıl gidiyor pazar, ucuz mu pahalı mı?
Takır tukur. Pek randıman yok.
İyi, normal. Alım satım durgun.
Takır tukur. Allah'ın bereketi olsun. Şükürler olsun bugünümüze. He.
Amin. Evet. Keçiyi mi aldın abi?
Keçiyi aldım. He, damızlık edeceğim.
İyi maşallah.
He.
Ne bunların fiyatları? Kaç liraya oldu?
Bunu abi dost işi oldu. 1250 liraya aldım.
Oo, çok iyi almışsın abi. Şöyle.
He.
Bu sağlıyor mu?
Halep keçisi.
Halep keçisi.
Dost işi.
Halep keçisi değil mi?
He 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 he. Halep keçisi bak iyice.
Bunlar süt keçisi değil mi abi?
Buyur süt keçisi he.
Süt keçisi.
Bunlar ekiz doğurur. Öyle mi Mustafa?
Öyle.
He.
Bunlar hep ekiz doğurur.
Evet.
Adaptasyon yeteneği yüksektir. Her türlü ortamda yaşarlar.
Süt oranı yüksek bunda, öyle değil mi?
He he.
Normal keçi gibi değil.
He aynen dediğim gibi.
Bizim yerli keçilerden farklı.
He abi.
Oldu, teşekkür ettim abi.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Hadi Mustafa Allah'a ısmarladık.
Çekeyim. Şunu çekeyim de çekiyorum.
Gel gaza gelsin de fazla yazsın. Gel gaza gelsin de fazla yazsın.
Bir pazarlık yapın başkanım.
Adamı çek de gaza gelsin fazla yazsın.
Oğlum Ali abim
1600 lira abi. 46 kuzu. Kaç alın abi? Kaç alın?
46 tane erkek herhalde.
Erkek he.
Erkek.
Senin hatırına 1600 lira abi. Kaç alın abi? Kaç alın ya fiyat?
Kaç alın Ali abi? Ali abi kaç alın?
Fiyat ver ya. Fiyat ver ya. Buyur.
Say.
Gördün mü adamı? Yok. Gene sayamam. Yok abi veremez.
Say. Say oğlum.
Veremez. Ali dayı veremez.
Hayırlı olsun.
Ali dayı veremez. Yok Ali dayı veremez.
Kuzular arkadaşlar.
Sana 550 lira.
Kuzular bunlar.
1,5 al, 1,5.
Ali dayı 5.
1,5 alana satana 1,5.
Ali dayı gene de
Lan 1,5 alana satana hayırlı olsun.
kamera gene <laughs> de kamera çekiyor, biraz aşağı ver. Yarın köylü görür fazla fiyat ister bak.
Şöyle bir bak abi ya.
Görmüyor musun?
400 say abi. 1400 malım.
Sayamaz abi.
Kaça olur? Kaça olur? Söyle ya.
550 lira 550.
500 ya. Birer buçuk. Birer buçuk.
Ha.
He.
Yok abi veremezdik abi. Veremez abi.
1525. 1525. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
He.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Gördün mü alıcıyı?
Evet. Pazarlığı bitirdik arkadaşlar.
Tamam hadi. Yükle abi. Hadi abi araba şurada gel. Sür.
Zoruna da olsa pazarlık.
Sür abi çek.
Sürün abi sürün.
Antep'in gülü. Ali dayımı çek. Yakından çek bak bak esnaf
Şey.
Antep'in nere?
bu. Antep'in gülü.
Buradan Antep'e de selamlar. Antep'e de selamlar ediyoruz.
Antepler hepsi benim başımın tacıdır.
Aynen öyle. Teşekkür ettim.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Ne diyorsun abi buna?
Dayı çektiğimi satarız vallahi, öyle şey yok ha.
1600 bir tane alacağım da şimdi değil ya. Senden nereden getiriyorsun bunları?
Bunlar altın yayladan.
Altın ya.
Yayladan dayı koyunlar. Yaylada yaylıyor bunlar.
Aa şunu 1600 liraya çok iyi ya 1600'e.
He.
1600 dedin ama bunu da tek veriyor mu 1600?
He 1600. Yok abi.
Farklı mı oluyor tek olunca?
<laughs>
<laughs>
O tek 2,5. <laughs>
En iyisi de bu herhalde, öyle değil mi? Şu kuyruğu falan.
Var ya içinde 4-5 tane var.
Tam ideal.
Verek şunları size gel.
Bunlar genç mi yaşlı mı?
Genç ya daha ne?
Gençti.
Genç, şişek mi diyorlar?
Biri kuzulamış.
Bir kuzanası da var.
Alıcıysanız verek.
2650 aldılar aynı bundan da zayıfıydı ya.
Kaça?
2650 kurban da ama kurban da farklı oluyor ya.
Ya. Alıcıysan verek getir. Nerede senin ortak?
Şimdi de Doğa kanalı.
Abi. Doğa kanalı hangisi oluyor abi?
Doğa ve Teknik kanalı var ya, ben küçükbaşı çekiyorum genelde. İzlemiştirsin belki, bakıyor mu?
Bundan sonra takip ederim abi.
İnşallah, sağ ol. Bunlara ne diyorsun bunların fiyatına? Temizmiş bunlar ya. Eli yüzü.
Bunlara 1250 lira istiyorum abi.
1250 hesaplı da istiyor.
Uygun da istiyorum da 900 lira veriyorlar abi ya.
Niye öyle düşük veriyorlar ya?
Vallahi bilmiyoruz ki abi ya.
Geçen sene de 900'ü daha abi. Farkı ne olmuş?
Aynen aynen abi. Geçen sene de aynı fiyattı bu sene.
1000 liraydı, 1100'üydü geçen sene.
Geçen sene alım satım vardı, bu sene o da yok abi.
O da yok. Bu sene çok durgun piyasa.
Çok durgun abi, çok fazla bu.
Tamamı da erkek.
Tamam erkek abi.
Yayılsa biraz daha kendine gelir, öyle değil mi bunlar?
Tabii ki tabii ki.
Para kazandırır yani yayılıma gitsin.
İnsanda olan kuzu bunlar.
Evet. Bu sene işte demek ki piyasanın durgunluğundan mı fiyatlar düşük oluyor?
Evet abi, alıcı yoktu.
Evet, alıcı yok. Pazar şöyle baktığımız zaman
Pazar mal dolu, hepsi satış.
mal dolu, kalabalık. Şarkışla Hayvan Pazarı 5 Ağustos arkadaşlar 2022.
Doktor!
Şarkışla Hayvan Pazarı. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalık bir pazar. Haftada bir gün cumartesi günleri kuruluyor bu pazar. Teşekkür ettim kardeşim, sağ olasın.
Nasıl gelsin dayıcığım?
Sağ ol.
100 tane 1650 lira isteniyor arkadaşlar. Tamamen erkek şu kuzular. Daha çok erkek kuzu var dişiden ziyade, öyle değil mi? Satış bunlar daha çok erkek satılıyor değil mi?
Efendim?
Dişi fazla yok.
Aynen öyle abi.
Bunlar ne tarafa gidiyor? Adana tarafına mı gidiyor?
Genellikle Adana.
O tarafa gidiyor değil mi? Güney'e yani Adana, Antep.
1,5 da var, 1200 de var, 1100 de var. Nerede tuttuk o var.
Bunlar Halep keçisi mi oluyor? Ne keçisi bunlar? Bizim yerli keçiler mi? Bunların cinsi ne oluyor başkanım? Bizim yerli keçi arkadaşlar cinsi de. Kır keçisi. Keçi fiyatlarını da söylerim arkadaşlar. 1200 lira, 1300 lira, 1500 lira keçisine göre değişiyor. Hoş geldin kardeşim pazara. Hoş geldin pazara.
Sağ olasınız kardeşim, sizler de hoş geldiniz.
Sağ olasın, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz vallahi, uğraşıyoruz ya.
Allah iyilik.
Gelenlere yardımcı olmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Sağ olasın. Şarkışla pazarındayız.
Evet, Şarkışla pazarındayız.
Evet, cumartesi günleri kuruluyor.
Kuzu getirdik. Cumartesi günleri kuzu getirdik.
Evet.
Boşluk getirdik.
Nasıl fiyatlar nasıl, şunları getirdin hemen?
İsteyen arkadaşlara veriyoruz.
Kuzular. Erkek mi dişi mi bura?
Bunlar erkek. Bunları getirdik ama bunlara 1525 lira istedik. Kısmeti kalkmadı. Dur bakalım kime şey yapacağım.
1500 kaç lira dedin?
25 lira dedik.
1525 lira.
Aynen, aynen. Bir şeyler verdiler, anlaşamadık. Dur bakalım bir kara bulut, erkek kuzular.
Erkek mi dedin dişi? Dişi. Tamamen erkek kuzular arkadaşlar.
Bir kara bulut dönüyor üstünde, dur bakalım kimin üstüne patlayacak yağmur.
Evet.
Ah da akacak yani.
Yani nasıl piyasa, iyi mi durgun mu?
Vallahi kardeş piyasada güzel ya.
Bu fiyatlar. Bu fiyatlar iyi diyorsun değil mi?
Ya fiyatlar iyi değil. Hiçbir zaman üretici memnun kalmadı bu ülkede.
Nasıl Adana'ya gidiyorsun?
Hiçbir zaman.
Adana'ya Sarıçam'a mı gidiyordun?
Adana Sarıçam'da kurban sattık.
O nasıl, ora nasıl fark ediyor mu bayağı fiyatlar?
Her sene. Vallahi kardeş şöyle.
Alan da pişman, satan da pişman.
Öyle bir durumdayız.
Biz öyle bir atmosfer içerisindeyiz. Şimdi biz yediriyoruz. Yedirmesek et bağlamıyor. Ben bunların kardeşlerini götürdüm Adana'da sattım. Döndü.
Evet, bir de şunlar da senin.
Ha, bunlar da benim.
Bunlardan koçlar.
Yalnız bunlar zayıfıdı.
Evet.
Onlara ayrı besledik, düşün yani.
He.
100-110 kilo gelecek malı tahmin et hayalinde.
O zaman zayıf diye ayırdıydın değil mi kurbanda? Aradan da bir ay geçti.
Bunlar yok zayıf diye değil. Bunlara boşluk diye öyle aşırı yem vermedik.
Koçluk diye. Evet.
Tahmininden okudun abi bunu söylüyor.
Abi kuzudan gelme elimde. Ondan yana beni bil. Telefonumu var mı sende? Bak bu adamlar beni YouTube'a gir, YouTube'da bile beni bulun.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Numaramı veriyorum yani.
Aynen öyle. He.
Hiç sıkıntı yok. Ondan yana garantili yani.
Doğru.
Sonsuz garantili.
Bunlar damızlık öyle değil mi?
Damızlık arkadaşa da 3 tane koçluk verdik.
Evet. Kaç lira bunların fiyatı kaç lira?
Benim değil onlar abi. Bunlar benim.
Bunların fiyatına ne diyorsun başkan?
Abim 7'şer buçuğa verdik. 3 tane işaretledi arkadaşlar.
3 tanesi 7'şer buçuk. İyi, ideal vermişsin, normal.
Aynen aynen. Ya yani işleri görürsün. Bizimki de paraya dönsün hesabıyla.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Beklemeyle mal olacak hali yok. Hem arkadaşın işi görürsün hem de bizim işimiz görürsün aynı zamanda.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Oldu. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
İlgilenen arkadaşlar bize her zaman 7 gün 24 saat ulaşabilirler.
Numaranı da verebilirsin.
Tabii ki 544 455 31 56 Hasan Çolak arkadaşlar. Her konuda arayıp sorabilirsiniz.
Evet. Yerin buraydı öyle değil mi Şarkışla?
Şarkışla'da kalıyorum.
Şarkışla'da gelip yerinden de alabilirsiniz.
Koyun alıp koyun satıyoruz. Kuzu, toklu her şekilde bilgi ve soracağınız şeylerde yardımcı oluruz.
Evet. Evet. Fiyatlardan normal piyasa değerinde yani arkadaşlar.
Piyasa değerinde de biraz daha herhalde kıpırdama olur diye tahmin ediyoruz.
Evet.
Görüşümüz yani öyle o yönde.
İnşallah teşekkür ettim. Sağ olasın.
Sağ olun, bizler teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hayırlı satışlar. Sağ olasın.
Sağ olun.